Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig'in on sekizinci hafta itibariyle toplu sonuçlarına, fikstürüne, puan durumuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Trendyol Süper Lig puan durumlarından anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Lig'le ilgili tüm detayları aktaralım. Biliyorsunuz bir hafta ileri tarihe atılmışı. Şu anda normalde on sekizinci hafta oynanıyor. İleride atlanan haftada oynanacak ve tam olarak e, ne diyelim dengeye gelecek. Öncelikle tabii toplu sonuçlar. Gaziantep Futbol Kulübü iki, Pendikspor iki, Antalyaspor sıfır, Alanyaspor sıfır, Antalya derbisi beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş bir, Kasımpaşa üç, görüyorsunuz Beşiktaş yine evinde mağlup oldu. Çaykur Rizespor iki, Hatayspor sıfır, Başakşehir sıfır, Adana Demirspor sıfır, Samsunspor bir, Fatih Karagümrük sıfır, Ankaragücü sıfır, Trabzonspor bir, Kayserispor bir, e, Sivasspor üç, İstanbulspor bir, Fenerbahçe beş, Galatasaray üç, Konyaspor sıfır. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray farklı skorlarla mağlup etti rakiplerini ve ikisi de yine aynı puanla devam ediyorlar. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kırk yedi puanı bulunuyor. üçüncü Trabzonspor otuz üç puanla dördüncü, beşinci ve altıncı sırada yer alan takımların yirmi dokuz puanı var. Bu takımlar Kayseri, Rize ve Beşiktaş. Son dörtlüğe baktığımızda on yedinci Samsunspor on sekiz, on sekizinci Fatih Karagümrük on yedi puanı var. on dokuzuncu Pendikspor'un on beş, son sıradaki İstanbulspor'un beş puanı bulunuyor. on dokuzuncu hafta itibariyle sizlerle birlikte e, neye bakacağız? on dokuzuncu haftanın tabii ki fikstürüne bakacağız. Bir hafta görmüş olduğunuz gibi ileri tarihe ertelendi. Bu e, normalde on dokuzuncu haftanın e, ne diyelim fikstürü. E, bu fikstüre göre Galatasaray Kayserispor'la oynayacak. Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında Trabzonspor Antalyaspor'la oynayacak. Beşiktaş da Fatih Karagümrük'te oynayacak. E, bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte e, spor e, yani Süper Ligimizin sporun en yüksek ligi olan Süper Ligimizin Trendyol Süper Ligi'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu on sekizinci hafta puan durumuna, toplu sonuçlarına, fikstürüne baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.